Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Büyük Kasa ve bugün sizlerle birlikte F NAF altıyı deneyecek. Şimdi deneyecek mi? Tamam, inşallah görünüyordur ya. Test ettim de görünüyor gibi. Yes diyeceğim. Şimdi geçelim. Enter. Enter. Basılı tutuyorum Enter'a. Oğlum hadi geç. yüz dolarını alacağım. Bak. Adam değil. Aynen yüz dolar. Nereden biliyorum? Tamam, bir tane aldım. Şimdi beşlik aldım. Şu yirmi beşliğini aldım. Tamam, bekle. Onu kes. Kes kes. Sus. Sustursaydın. Bunu aldım. Sanki yapacak. Sanki yapacağım. Ben ne aldım? He, var. Tamam arkadaşlar, nasılsınız yani? Space'e basınca iki yüz elli. Bu yapıyor da. Neye bakıyorsun? Havada şey var herhalde. Uçan bulut. Uçan bulut. Zaten bulutlar uçuyor. Ben vurdum geldim. Bekliyoruz. Bekliyoruz hadi. yüz doları ver de kurtulalım ya. Bıraktım diziyi. Bir dolar. Ne oluyor? Bakın ne alacağım sizce? Aldım da bir şey olmadı sanki. Öyle bir ses çıkmayınca garip oldu. Geç şunları da al. Şuradan kaçtık sahne aldım. Birlikte şimdi teker teker koyacağız. Şimdi ikilik mi alsam?
Ben şu iki tane animatronik sergileyeni biriktireceğim. Aa, sadece bunu mu koymadık? Tamam. Bunu da koyduk. Şimdi bunu koyalım. Aha. Direkt yüz. yüz. beş yüz. beş yüz nerede ya? Ha, beş yüz nasıl verdin sen en başta? Doğrusu ben de iki kere. What? Wait, what? Ha, tamam, sadece şu çalışmadı. yüz. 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 Oh, tamam. yüz ya. Yüzleri özlemişim. Yüzleri özlemişim. Niye yüzsüz oldukları için mi? Neyse alalım sahneyi. Hiçbir şey demedim sanki. Allah, hiçbir şey demedim ki. Şimdi şunlar kalsın. Ben bunları seviyorum. Yeah. Ben bunu hiç kabul etmiyorum. Hadi. beş yüz. beş yüz. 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 Arkadaşlar birazdan kaydı durduracağım. Görüşürüz falan diyeceğim de beş yüz verdi. yedi yüz. Şöyle güzel. Videoyla gece ayrı olacak bence. Daha daha, daha heyecanlı olacak. Sırada ben şunu da alacağım. Arkadaşlar şimdi birazdan gece bölümünü de hazırlayacağım. Hazırlayınca da ikisini birden atabilirim belki. Yine çünkü. Alta nasıl ineceğim? Lan böyle kaldı. Lan. Heh, tamam. Diğer bölümü kulaklıkla çekeceğim. Tabii annem izin verirse. Hadi bakalım, bye. Bekle. Daha kapatamadım be. Wee wee.